Günaydın. Hastaneye gidiyorum. Oradan arkadaşımla buluşacağım. İzinliyim. Arabayı o kadar uzak bir yere park ettim ki. Hiç park yeri yoktu ya, şaka mı? İnşallah yerini unutmam. <laughs> Bayağı da yürümek zorundayım. Çok da sıcak hava. Benim evimden çok geldiğim bir diğer yer. Gözde'yi bekliyorum ve hava dehşet sıcak. Yani böyle. Arkadaşlar Gözde'yi aldım. Arkadaşlarım özel şoförcülük yapıyorum.
Bir seneyle güzellik.
Sosisli diye aldım poğaçanın içi. Bir tane. Benim herkesi buraya getirmem. En sevdiğim, en sevdiğim. Her şeyi konuştuk ve Kaşçı'ya gidiyoruz. Nefesim içime sıkıştı. Arkadaşlar highlighter'ın rengi şaka mı? Elimde bakın şimdi. Yani böyle bir şey yok. O kadar iyi bir şey ki arkadaşlar şu lavanta rengi. Mini bir Sephora turu yaptıktan sonra gidiyoruz arkadaşlar.
Geldik arkadaşlar. After.
Geldik arkadaşlar. Metropol'e gelmişiz. Yani kaşlarımda çok bir farklılık sezmedim ben. Aman aman bir farklılık oldu mu suratında?
Nasıl? Var tabii ki de. Evet.
Gözde diyorum ki burada LC Waikiki var mı? Diyor ki yok. Ondan sonra baktık birinci kattaymış. Ben bu tarafa gidiyorum böyle yapıyor. Hayır biliyorum ben bu tarafta.
Ama bir an aklım hayır ama ben yok diye hatırladım bir an.
Hani yoktu? Hayatı yalan.
Öpecek mi ya?
Hazır mısınız? Bak. Bak bu benim rüyalarıma girdi. Bu kupa benim rüyalarıma girdi.
Çok tatlı.
Çok iyi değil mi?
Evet. Bayıldım.
Alıyoruz. Benimle eve geliyorsun. Ama good luck yazısı kötü. Ben hemen başka bakacağız.
Nagihan'ı varla <laughs> imtihanı.
Kim atıyor?
Bu güzel işte.
Hayır bak buralarında bunda kahverengi şeyler var. Arkadaşlar şu sosis köpek serisine kalbimi bıraktım. Bıraktım. Senin olsun al. Arkadaşlar bu da Gözde'nin ablası Elif abla.
Evet, merhaba.
Çekmeyi unuttuk sohbet.
Siye karşı koruyucu sprey. Sana çok iyi.
Diğeri ne?
Diğeri de Domol WC temizleme köpüğü.
Harika. Alışveriş yapmaya geldik.
Öneri. #öneri.
<laughs>